UVB-76, diğer adıyla The Buzzer, 4625 kHz frekansında yayın yapan gizemli bir kısa dalga radyo istasyonudur. 1970'lerin sonlarından beri sürekli olarak dakikada yaklaşık 25 tonluk bir hızda tekrarlanan kısa, monoton bir vızıltı tonu yaymaktadır. Bu vızıltı sesi bazen kesilir ve Rusça bir ses iletimi gerçekleşir. Amacı ve kökeni hakkında kesin bir bilgi bulunmamakla birlikte, Rus ordusu tarafından kullanıldığı ve askeri iletişim veya komuta kontrolü için bir tür yedek sistem olarak hizmet ettiği düşünülmektedir. Soğuk Savaş döneminden kalma bir iletişim aracı olduğu ve hala aktif olarak kullanıldığı da öne sürülmektedir. UVB-76'yı çevreleyen gizem, yıllardır birçok insanı cezbetmektedir. Sürekli olarak vızıltı sesi yayması, nadiren Rusça sesli mesajlar iletmesi ve amacının bilinmemesi onu oldukça ilgi çekici bir konu haline getirmiştir. İnternet üzerinde birçok forum ve tartışma grubu UVB-76 hakkında teoriler üretmekte ve istasyonun gizemini çözmeye çalışmaktadır. UVB-76'yı dinlemek için bir kısa dalga radyosuna ihtiyacınız vardır. 4625 kHz frekansını ayarlayarak istasyonu dinleyebilirsiniz. Ancak istasyonun sürekli olarak vızıltı sesi yaydığını ve nadiren sesli mesajlar ilettiğini unutmayın. UVB-76, gizemli ve ilgi çekici bir radyo istasyonudur. Amacı ve kökeni hakkında kesin bir bilgi bulunmamasına rağmen yıllardır birçok insanı cezbetmektedir. Eğer siz de gizemli konulara ilgi duyuyorsanız, UVB-76 hakkında daha fazla araştırma yapabilir ve istasyonu dinlemeyi deneyebilirsiniz.